Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Sevgili Aziz Sancar hocamızla alakalı küçük bir video hazırladık. Sizi de bu videoyu izlemeye davet ediyoruz. Buyurun. Sosyal medyada gezerken sevgili Aziz Sancar hocamızın katılmış olduğu online bir toplantıda konuşmaları e, dikkatimi çekti. Önce videomuzu izleyelim. Buyurun, sonrasında tekrar konuşalım. Buyurun.
Profesör Doktor Aziz Sancar. İsmimi Google'a yazdığınızda Nobel ödülü alan ilk Türk bilim insanı olduğumu okuyacaksınız. Biraz daha daha merak edip okumaya devam ederseniz bilimsel çalışmalarımı, kariyerimi falan göreceksiniz. Ama Google yazmadığı şeyler de var. Ben sizlere müsaadenizle onları anlatmak istiyorum. Bizler ilk emri oku olan bir dinin ahlakıyla sarmalanan insanlarız. İlim içinde bile olsa gidip alın diyen bir geleneğin temsilcisiyiz. Ben Profesör Doktor Aziz
Evet, öncelikle sevgili hocama bu duyarlılığı için son derece şükranlarımı ve saygılarımı sunuyorum. Hakikaten onurlu duruşu için ne kadar az, yani ne kadar teşekkür edeceğim bunu bilemiyorum. Cümle kuramıyorum. Beni çok onurlandırdı ve ödülünüz hakikaten şahsiyetinizin, edebinizin, adabınızın bir parçası olduğuna inanıyorum. Dünyada en büyük icatları yapabilirsiniz ama nereden geldiğinizi, kim olduğunuzu unuttuğunuz sürece hiçbir ödülün, hiçbir e, plaketin bir kıymeti harbiyesi olmuyor. Onun için sevgili hocam, e, sizlere şahsım adına gerçekten çok teşekkür ederim. Ama burada da hocamızın dile getirdiği önemli bir konunun altında çizmek istiyorum. Bizler Türk milleti olarak Google gibi firmasının daha iyisini yapabilecek potansiyelde gençliğe sahibiz. Onun için gene dönüp dolaşıp e, siyasetçilere geliyor bu konu. Onun için bir devlet hayal ediyorum kanalımın adı. Benim hayal ettiğim devletimin içerisinde bizim nasıl bir kültüre ve millete hakim olduğumuzu anlatabilecek, Batı ve Avrupa zihniyetine, medeniyetin ne olduğunu anlatabilecek, kültürümüzü yansıtabilecek bir sosyal medya yapmak zorundayız. Bunun başka bir lamacimi yok. Onun için e, kanun maddesinde emekli olmuş milletvekillerin trafik cezasını kanunlaştırıp artık ceza yemesinler, bunun yerine Türkiye Büyük Millet Meclisi ödesin kanunlarını çıkartırken Kendi TOGG gibi arabamızı yaparken kendi sosyal medyamızı, telefonlarımızı ulaştırabilecek altyapıyı hazırlayabilecek adımların da attırılması için siyasilerin gençlere haydi niye oturuyorsunuz, vakit oturma vakti mi, çalışma vakti diye teşvikle onların şevkini kazandırabilecek, inançlarını arttırabilecek projelere, özellikle de sosyal medya projelerine desteklerini bekliyoruz. Başta ben olmak üzere. Sesimi ulaşmak, sesimi duyurmak için verdiğimiz enerji, harcadığımız maddi para, zaman bunlar bir yana, randevu bile alamadığımız dönemlerde bizim sosyal medyaya hakim olmamız lazım. Bunu anlatmaya çalışıyorum ve desteğinize büyük ihtiyaç var. Onun için hassas davrandığımız bu konularda, kibar olmaya gösterdiğimiz bu konularda yaşarken zamanı boşa harcamamamız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Sevgili siyasetle uğraşan büyüklerimize de bir iki lafınız olursa bu konuda ilerleyebileceğimiz, bizim gözümüzden kaçırdığımız noktaları anlatabilecek önemli bir konunuz olursa sevgili hocam, sizleri de bu konuyla alakaları, çünkü belki bizi dinlemeyebilirler, yanlış anlayabilirler, söylediklerimizden kırılabilirler ama sizin gibi ödül almış büyük bir hocamızın sosyal medyaya ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu bildiğinizi düşündüğüm için siz de bu konuyla alakalı küçücük bir konuşma yaparsanız Türkiye için çok büyük bir adım atmış olursunuz. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun hocam.